Merhabalar, uzman psikolog Begüm Karataylıoğlu ben. Bu videoda sizlerle obsesif kompulsif bozukluk üzerine konuşacağız. Obsesif kompulsif bozukluk dediğimiz, obsesif aslında zihnimize gelen rahatsız edici düşünceler, kompulsif ise bu düşünceleri gidermek, yok etmek için yaptığımız belli davranış kalıpları veya ritüeller olarak değerlendiriyoruz. Zihnimize gün içerisinde 4000'den fazla düşünce geliyor. Bu düşüncelerin hangisi faydalı, hangisi değil değerlendirme çok bilinçli olarak yapabildiğimiz bir durum değil. Ama ne yazık ki bazı düşünceler var ki daha önceki videolarımızda da konuştuğumuz gibi bizleri endişeye, kaygıya, belki depresyona sürükleyebilecek, hani konunun konuyu açtığı, zorlandığımız bazı düşünce kalıpları olabiliyor zihnimizde. Bunlar örneğin bana bir zarar gelecek, aileme bir zarar gelecek, işte mikroplar geliyor, bir şekilde mikroplardan dolayı zarar göreceğim gibi belli başlı düşünce kalıpları olabiliyor. Bu belli başlı düşünce kalıplarına obsesyon deniyor ve bunları gidermek için, bu düşünceyi zihnimizden kovmak için belli başlı hareketlerde bulunuyoruz. Bunlara da kompulsiyon deniyor. Mesela işte örneklerden vereyim. Bir ritüeliniz vardır. Evden çıkmadan 3 kere kapıya dokunmak veya işte birisiyle el ele tutuştuğunuzda veya elini sıktığınızda gidip 3 kere veya işte 5 kere elinizi yıkamak. Diğer taraftan işte aklınıza gelen, şimdi birazdan bahsedeceğim günahkar düşünceler geldiğinde belli kelimeleri, belli işte kalıpları tekrarlamak gibi aklımıza gelen düşünceyi savabilmek için yaptığımız hareketler ve bu döngüye obsesif kompulsif bozukluk diyoruz. Obsesif kompulsif bozukluğa geldiğimizde bir noktada aslında sosyal olarak rezil olmaktan korkma, fiziksel veya ruhsal olarak zarar görmekten korkma, günahkar düşüncelerden arınmaya çalışmak gibi belli başlı kalıplar olabiliyor. Kendinizde bunları gözlemlerken, yani eğer belli bir düşünce kalıbı aklınıza geldiğinde ister istemez bilinçsizce bir harekete doğru gidiyorsanız veya işte çok klasik yaptığımız bir şeydir. Evden çıktığımızda ocağı kapattım mı acaba diye dönüp dönüp tekrar ocağa bakarız. Ütüyü fişten çektim mi diye tekrar dönüp ona baktığımız gibi davranışları kendinizde gözlemliyorsanız birazcık daha incelemeye hazırız demektir. Genellikle en kaba hatlarıyla hata yapmaktan, kendimize ve başkalarına zarar vermekten korktuğumuz düşünce kalıplarından ortaya çıkar obsesif kompulsif bozukluk.
Kompulsif hareketlerde ise, kompulsivitede yani hani tekrar eden hareketlerimizde ise ne yapıyoruz? O düşünceyi nasıl salmaya çalışıyoruz, zihnimizden çıkartmaya çalışıyoruzu kendinize sorabilirsiniz. Bu tekrar eden hareketleriniz eğer varsa bir sonra öncesinde şey düşünün. Hangi düşünce aklıma geliyor da ben bunları kafamdan çıkartmaya çalışıyorum diye düşünebilirsiniz. Obsesif kompulsif bozukluğun sebeplerine geldiğimizde yine biyolojik ve psikolojik olarak ikiye ayırabiliyoruz. Biyolojik aileden geçmiş olabilir veya hani çok fazla detayına girmeyeceğim ama beynimizdeki nöronların birbiriyle iletişimi, etkileşimi arasında bazı komplikasyonlar çıkmış olabilir. Bunları zaten psikiyatriye gittiğiniz zaman size belli testler yapılarak ortaya dökülecektir ve bilgisi de size verilecektir. Muhakkak da isteyin zaten bilgisini. Diğer taraftan psikolojik olarak hangi etkilerden etkileniyoruz diye bakarsak, ailede yine yakınların kaybı olabilir. Ani yer değişiklikleri, zorunlu yer değişiklikleri, göç gibi durumlarda kaldığımızda bu kendimizi yineleyici, kendimizi rahatlatıcı hareketleri döngüsünü gözlemleyebiliriz. Yine çocukluk dönemine döndüğümüzde taciz veya istismar gibi durumlarla karşılaştığımızda OKB'yi gözlemleyebiliriz. Veya yine çocukluk dönemimize döndüğümüzde bağlanma stillerimizdeki bazı komplikasyonlar da obsesif kompulsif bozukluğu ortaya çıkartabilir. Bağlanma ile ilgili ekstra bir video çekeceğiz. O konuda gerçekten çok önemli bir konumuz. Genel hatlarıyla obsesif kompulsif bozukluğa baktığımızda ise deminden beri söylediğim gibi aklımıza gelen rahatsız edici bir düşünce ve o düşünceyi kovmak için tekrarladığımız hareketler, hatta ritüel haline getirdiğimiz hareketler. Obsesif kompulsif bozukluk ne değildir diye konuşacak olursak, mesela işte kültürel olarak yaptığımız ritüeller obsesif kompulsif bozukluk değildir. Onlar aslında birazcık da kültürümüzün bize getirdikleri. İşte ne bileyim, kına yakmak olabilir veya yılbaşı kutlamalarında çam ağacı yapmak gibi olabilir. Genellikle hani ailece veya kültür olarak yaptığımız ritüelleri çok fazla obsesif kompulsif bozukluk olarak değerlendirmeyiz. Veya sizin kendi içinizde yaptığınız ritüeller varsa veya rutinleriniz varsa bunlar da kesinlikle OKB olarak değerlendirilmez. Tabii ki günlük hayatınıza olan etkilerine de bakmamız gerekli. Ama hep söylediğim gibi günlük hayatınızı bozmuyorsa, yani sabah ritüelim, kalkarım, yüzümü yıkarım, kahvemi içerim, kahvaltımı ederim, bir obsesif kompulsif bozukluk değildir. Orada içiniz rahat olabilir. Yine aynı konu olacak ama pandemideyiz ve 2 yıldır neredeyse pandemi sürecindeyiz. Bu işte bilmediğimiz şeylere dokunduğumuzda veya işte yabancılarla el ele sıkıştığımızda ellerimizi dezenfekte etmemiz veya yıkamamız Bir obsesif kompulsif bozukluk bu süreç içerisinde değildir. Çünkü zaten sağlıkçılar tarafından da bize söylenen yapmamız gereken önlemler olarak şu anın normali olarak geçmektedir. Tekrarlıyorum, günlük hayatınızı yaşamanızı engellemediği sürece çok bir fazla bozukluk olarak diye veya bir psikolojik rahatsızlık olarak diye değerlendirmeden uzak durmanızı öneririm. Bu videoda bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Obsesif kompulsif bozukluk üzerine birazcık bilgilendirmek istedim sizleri. Herhangi bir yorumunuz, sorunuz, danışmak istediğiniz bir konu varsa videonun altına da yorum yapabilirsiniz veya bana sosyal medyadan veya işte mailim üzerinden ulaşarak yorum ve sorularınızı iletebilirsiniz. Görüşmek üzere.